Herkese Antalya'dan merhaba. Bugün çok performanslı bir otomobille beraberim. Karşınızda IONIQ beş N. Daha önce IONIQ beşi çekmiştim ama bu bambaşka bir otomobil. Hyundai'nin performans otomobilleri üretmek üzere kurulan N markasının ilk tam elektrikli otomobiliyle beraberim. üç nokta dört saniyede sıfırdan yüze hızlanan bir otomobil ve dün Antalya Kepez Drag Pisti'nde bu otomobille hızlanma testi gerçekleştirdim. Şimdi o videoyu sizlere gösteriyorum. Evet, aracın içine bindim. Şimdi dört yüz metrelik bir drag yapacağım. Sol ayağımla frene sonuna kadar basıyorum. Launch kontrolü aktifleştirdik. Hazır mıyız? Evet, gaza sonuna kadar basıyoruz ve çekiyoruz. Hiç ayağımı gazdan çekmeyeceğim.
Devam, devam,
dört yüz metre boyunca araçla hızlanıyorum. Şu kukaları geçeceğim.
Evet. Çek.
Ve daha sonra frenlememi yapıyorum. Harika bir deneyim. Sizin de gördüğünüz gibi otomobilin inanılmaz keyifli bir hızlanması var. Çok yüksek performanslı bir otomobil olduğunu söylemiştim. Hemen sıcağı sıcağına teknik verileri vereyim isterseniz size. N Green Boost özelliği sayesinde bu otomobil altı yüz elli beygir güç ve yedi yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Bu arada videoya yeni giriş yaptım. Sıcağı sıcağına sizden bir ricam olacak. Hype özelliği var benim kanalımda. Benim videolarımı öne çıkarmak ve beni desteklemek isterseniz beğen butonuna bastıktan sonra hype düğmesi çıkıyor. Hype düğmesine basıp daha sonra hype puanı vere basarsanız beni desteklemiş olursunuz. Ben de size minnettar olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu özellik bildiğim kadarıyla akıllı cihazlarda çalışıyor. Yani bilgisayarda çalışmıyor. Tabletten ya da cep telefonundan izlerken beni hype ederseniz çok sevinirim. Gelelim otomobilin özelliklerine.
Dış tasarımda standart IONIQ beşten farkları var. Hatta boyut olarak da farklı. on beş milimetre daha alçak bir gövdeye, sekiz santimetre daha uzun bir gövdeye sahip. Önde ve arkada N eklentileri var ve bunlar aerodinamiğe de katkı sağlıyor. Şuradaki difüzör ve şu alt spoiler olarak tabir edebileceğim parça sayesinde ve tabii ki buradaki spoiler aracın yere basma kuvveti fazlalaşıyor ve hem daha iyi yol tutuş hem daha iyi performans sergilemesine imkan tanıyor. yirmi bir inçlik hafif alüminyum alaşımlı jantlarımız var ve iki yüz yetmiş beş otuz beş R yirmi bir boyutlarında Pirelli P sıfır performans lastikleri takılı. Aracın ön tasarımında da tabii ki N logosu unutulmamış ve bununla beraber tasarım farkları da söz konusu. Standart IONIQ beşin kırk dakikalık bir videosu kanalda yayında. O yüzden ortak özelliklerden fazla bahsetmek istemiyorum. O videonun linkini bu videonun açıklama kısmına yerleştireceğim. Oradan diğer detaylara bakabilirsiniz. Arka tasarımda da yine N versiyonunda dikkat çeken özellikler var. Difüzörden bahsetmiştim. Arka tarafta şu turuncu dik çizgi ve şöyle yatay çizgi yine performansa gönderme yapıyor. IONIQ beş yazısı standart IONIQ beşteki gibi buraya kazınmış durumda. Performans mavi olarak adlandırılan bir renk var otomobilde ve sadece bu renkle dört milyon dokuz yüz bin lira fiyatla satışa sunuldu IONIQ beş N. Bu rengi daha önce test ettiğim, hatta İstanbul Park Pisti'nde test ettiğim Hyundai i yirmi N'den de hatırlayacaksınız. O da sadece bu performans mavi adlı renkle satışa sunulmuştu. Ayrıca o Hyundai Assan'ın Türkiye'deki fabrikasında üretiliyor. Bildiğiniz gibi yaklaşık iki yıl önce satışa sunulmuştu ve şu ana kadar bin adet Türkiye'de satılmış durumda Hyundai i yirmi N. Şimdi otomobilin iç mekanına geçeceğim. İç mekanda özellikle multimedya ekranından ayarlanan ve hemen hemen hepsi N adıyla başlayan çok özel özellikler var. Onları aktarmak istiyorum sizlere. Otomobilin çeşitli yerlerinde damalı bayrak görselleri var. Tabii ki N logosuyla süslenmiş durumda. Ayak dinlendirme yerinde de yine damalı bayrağı görüyoruz. Hakeza pedallar da o şekilde tasarlanmış durumda. N Bucket Seat olarak adlandırılan özel N koltuk. Gördüğünüz gibi yan yükseltileri adeta pist otomobillerini andırıyor. Entegre kafalık, N logolu ve çok güzel, şık Alcantara deri karışımı bir koltuk. Bu koltuğu arka taraftan da göstermek istiyorum. Çünkü arkası da oldukça şık. Gördüğünüz gibi.
Arka koltuk sırasını incelemiyorum çünkü dediğim gibi kırk dakikalık IONIQ beş videosunda enine boyuna incelemiştim. Bagajı da göstermiştim, motora da bakmıştım. Yine bu araçta hem ön hem arka aksta birer tane olmak üzere iki tane elektrikli motor var. Teknik özellikleri birazdan sürüş sırasında aktaracağım. Damalı bayrak öğesi burada da şöyle parlama yaptı. Şuradan göstereyim. Yer alıyor. Ve araca biniyorum. Şu direksiyonu önce şu açıdan bir gösterdikten sonra N direksiyon simidi, çok özel elektronik sürüş sistemleri var. Onları size şimdi aktarmaya çalışacağım. Kapıyı kapatalım ve şu harika direksiyonla başlayalım. N G B, N Green Boost. Bu düğmeye bastığınızda otomobil on saniye boyunca maksimum beygirini ve maksimum torkunu veriyor ve hangi sürüş modunda olursanız olun en yüksek performansı verecek ayarlara geçiyor. on saniye boyunca artık sollamaya mı çıktınız, dragda mısınız, bir pist yarışında mısınız, en yüksek performansı alıyorsunuz. altı yüz elli beygir güç ve yedi yüz yetmiş newton metre torka çıkıyor. Normal standartta o düğmeye basmadığınızda altı yüz dokuz beygir güç ve yedi yüz kırk newton metre torka sahip bu araç. Dediğim gibi iki tane elektrikli motoru var. N direksiyon simidine geri gelecek olursak gerçekten çok şık, ele iyi oturan böyle etli tasarımlı biraz kalın bir direksiyon simidi. Buradan iki tane custom ayara gidebiliyorsunuz kısa yol tuşu olarak. Buradan az önce bahsettiğim N Green Boost'u çalıştırabiliyorsunuz. Buradan Drive modlara ulaşabiliyorsunuz. Bakın Eco, Normal ve Spor var. Otomobilde N Sound System diye N ses sistemi yer alıyor ve şu an o açık durumda. Bakın sürüş modlarını değiştirdiğimde ve sürüş sırasında da hissedeceksiniz. Otomobile suni bir ses yapılmış yazılımla. Sanki sekiz ileri D C T şanzımana sahipmiş gibi adeta vites değiştirebiliyorsunuz direksiyon simidindeki kolcuklarla ve o vites değişimi seslerini, egzoz patlamalarını dahi duyabiliyorsunuz. Bunu dün pist sürüşünde de test etme imkanım olmuştu. Buradaki düğmeler sayesinde hem rejenerasyon sistemine kumanda edebiliyorsunuz hem de eğer az önce bahsettiğim N e-Shift sistemi aktifse buradan viteslere de kumanda etmeniz mümkün oluyor. Gerçekten çok başarılı ve tepki hızı çok net bir direksiyon simidi. Ayrıca otomobilde adaptif süspansiyon sistemi olduğunu da belirteyim. Elektronik kontrollü bu adaptif süspansiyon sisteminde N, Sport ve normal modları yer alıyor. Tekrar buraya geri gelecek olursam önümde iki tane bütünleşik tasarımlı on iki nokta üç inçlik ekran var. Her biri on iki nokta üç inçlik. Ayrıca head-up display de standart donanımda otomobilde.
Daha önce bu ekranları anlatmıştım ama tabii ki burada N modu var. Onu özellikle anlatmak istiyorum. Tüm N modu ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Bakın buradan Custom biri seçebiliyorsunuz. Motorun konumu, spor mu olsun, Sport Plus mu olsun, Eco mu olsun, normal mi olsun diye sportta kalsın. Direksiyon simidini Sport Plus, normal, spor olarak ayarlayabiliyorsunuz. O da sporda kalsın. Az önce bahsettiğim süspansiyon sistemini normal, sport ve Sport Plus yani N olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu E L S D olarak geçen sistem ise elektronik sınırlı kaymalı diferansiyele kumanda etmenizi sağlıyor. Onu da normal, spor ve Sport Plus olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hepsini ben genelde sporda bırakıyorum şu an. Birazdan sürüşe çıkacağım. E S C'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu Head-Up Display normal ya da spor olabiliyor. N A S Plus denen sistem ise kapalı olabiliyor. Ignition, Evolution ya da Supersonic olarak bırakılabiliyor. Burada G kuvvetini görüyorsunuz. Otomobil sıfır nokta altı G'ye kadar kuvvette fren yapabiliyor. Bu arada fren sisteminden de özellikle bahsetmek gerekir. dört pistonlu monoblok kaliperler yer alıyor. Önde dört yüz milimetre, arkada üç yüz altmış milimetrelik disk frenlere yer verilmiş durumda. Ayrıca tabii ki bu tür bir otomobilde olmazsa olmaz olan ve dünkü pist sürüşünde kullandığımız N Launch Control de var. En iyi kalkışı bu Launch Control ile gerçekleştirebiliyorsunuz. Performans seçeneklerine girecek olursak burada işte N Launch Control, N e-Shift, N Active Sound şu an açık, N Road Sense yolu sezip ona göre süspansiyonu ayarlayan sistem, batarya koruma ve en iyi şekilde tutma sistemi bataryanın sıcaklığını otomatik olarak en iyi seviyede tutuyor. N Pedal sistemi gaz hassasiyetini ayarlamanızı sağlıyor. N Drift Optimizer adından da anlaşılacağı üzere otomobilin ön arka tork dağılımını değiştiriyor ve artık bir drift canavarına sahip oluyorsunuz. Trafiğe kapalı alanlarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dün biz bile kullanmadık. N Race tabii ki eğer bir yarış pistindeyseniz kullanmanız gereken ayar, yine tork distribüsyonunu yani dağıtımını sağlayan sistem. Bakın ön arka tork değerlerini değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel çalışan bir sistem. Bu N modu ve performans seçenekleri düğmeleriyle on bir farklı konfigürasyonu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Adeta otomobili bir terzi edasıyla üzerinize hani böyle güzel bir kıyafet diktirir gibi kendinize özel kişiselleştirebiliyorsunuz. Tüm bu detaylı açıklamaların ardından gelin sürüşe çıkalım. Aracın keyfine bir varalım.
Aracın sürüşüne çıktım. Kulakçıklar vasıtasıyla viteslere ben kumanda ediyorum ama aslında vites yok. Yani az önce açıklamıştım, yazılımla sanki sekiz ileri D C T şanzımanlı bir otomobil kullanıyor gibisiniz. Umarım ses size geliyordur. Güzel bir suni de olsa ses üretilmiş durumda. Mesela bir şurada hemen vitesleri gösteriyor. İkinci vitesi alıp basayım. Gördüğünüz gibi ben değiştiriyorum vitesleri. Olmayan vitesleri diyeyim. Çünkü bildiğiniz gibi elektrikli otomobillerde aslında şanzıman yer almıyor. Biz bir ileri otomatik diyoruz ama şanzımanı olmayan otomobiller bunlar. Ama çok güzel ayarlamışlar. Adeta sekiz ileri D C T şanzımanla yol alıyorsunuz hissi veriyor. Hem ses olarak hem de vites değiştirme sırasında verdiği o his bakımından gayet başarılı buldum ben bunu. Önümde G-force yani G kuvvetinin bir grafiği de var. Oradan sıfır nokta altı G'ye kadar kuvvet yiyebildiğinizi gerek hızlanmada gerek frenlemede söylemiştim. Otomobilin teknik özellikleri hakkında biraz detaylı bilgi vereyim. seksen dört kilowatt saat lityum iyon bataryalara sahip bir sistem var otomobilde. Otomobilin boş ağırlığı iki bin iki yüz kilogram. Ona rağmen üç nokta dört saniyede sıfırdan yüze çıkabildiğini söylemiştim. altı yüz dokuz beygir standartta ve yedi yüz kırk Newton metre torku olan bu aracın bu N Green Boost sayesinde altı yüz elli beygire çıkıyor gücü, torku ise yedi yüz yetmiş Newton metreye çıkıyor. Bir de şu ekranı yakından göstereyim size sürüş sırasında bakın nasıl keyifli performans sergiliyor otomobil. G-Force'u da orada görebiliyorsunuz. Motor sıcaklığı, akü sıcaklığı sol tarafta. Hız tam ortada. Ve isterseniz bir ara hızlanma yapayım şurada. kırka kadar inip bir basayım şöyle. Of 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 of. Hemen yüz on biri gördü. Dehşet. Yani günlük kullanıma uygun bir pist otomobili olarak tabir edebilirim ben IONIQ beş N modelini. Her zaman suratta gülümseme yaratıyor. <laughs> Otomobilde adaptif süspansiyon sistemi olduğunu söylemiştim. Şu an bozuk bir yolda ilerliyorum mesela. Kendi kendine süspansiyon sistemi ona göre ayar yapıyor. Tabii sürüş modlarına da bağlı. Hem direksiyon ayarları hem de süspansiyon sistemi. Bu otomobil adeta pistlerde kullanılacak bir otomobilin ön gösterimi gibi ama günlük kullanıma da uygun bir spor otomobil yaratılmış durumda. Evet, bir tane daha araç geliyor. Selamladım arkadaşımı.
Zaten iki bin yirmi yılında kurulan bu N markasının amacı da yüksek performanslı otomobiller üretmek. Bakın şurada bir tadına varalım. Çok keyifli hızlanmalar söz konusu. Standart IONIQ beş de güçsüz bir otomobil değil. Onda da çok keyif almıştım. O da beş saniye civarında sıfırdan yüze çıkıyordu. Ama tabii ki bu üç nokta dörtte çıkıyor ve beygir gücü, torku çok daha fazla. Öte yandan genelde elektrikli otomobiller bildiğiniz gibi yüksek maksimum hızlara sahip olmaz. yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen gibi hızlar söz konusu olur. Ama bu otomobilde o da aşılmış durumda. Bu otomobilin maksimum hızı, sıkı durun, saatte iki yüz altmış kilometre. Yani nerede yaparsınız bilmiyorum ama Almanya'daki hız sınırı olmayan otobana gitmeniz gerekir o hızı görmek için. Direksiyon çok güzel. Ele çok iyi oturuyor. Yol tutuş çok başarılı. Sinyal verdiğinizde tabii ki diğer Hyundai'lerde de olan özellikler bu araçta da devam ediyor. Hemen şu sağ yan tarafı gösteriyor. Herhangi bir bisikletli, motosikletli varsa onu görmenizi sağlıyor. Ayrıca aynada kamera var. Bu da güzel özelliklerden biri. Arkada insanlar otururken onların kafalarından dolayı göremeyebilirsiniz arka camdan arkayı, ama şöyle yaptığınızda arkadaki kamera devreye giriyor ve arkayı çok rahat bakın görebiliyorsunuz. Hemen vitese müdahale edeyim. Diğer araçta da bahsetmiştim. Standart IONIQ beş ile o konuda bir farkı yok. Görüş açıları son derece iyi. Bu otomobil biraz daha alçakta, tabii sportif sürüş sağlaması bakımından o da bir avantaj. Ekranlar övgüyü hak ediyor. Önceki videoda da bahsetmiştim. Hem yerleri iyi hem de tepki hızı buradaki multimedya ekranının son derece başarılı. Grafikleri de keza öyle. Ama tabii ki şu performans seçenekleri bu otomobili bambaşka kılıyor. Mesela bakın, vites küçülttüğünüzde egzozdan patlama sesi geliyor hissi var. Çünkü egzoz yok aslında. Tamamen yazılımla suni olarak üretilmiş sesler, vites geçişleri ama keyif veriyor mu? Veriyor. G-Force'u burada da görüntüleyebiliyorsunuz. Hatta bir görüntüleyelim isterseniz. Şöyle yavaşlayayım. Bir basayım, orada off. Bagajda da bavulum var, o da vurdu. Redline'a da girdik. Sanki vites varmış gibi. Çok keyifli gerçekten. Otomobil dört milyon dokuz yüz bin lira fiyatla Türkiye'de satışa sunuldu. Tek renk, tek donanım. Zaten adı belli. IONIQ beş N ve Performans Mavisi adlı renk. Toplam yüz adet satılması öngörülüyor. Dün Hyundai Assan Genel Müdürü'nün verdiği bilgiye göre iki ayda, yani Kasım-Aralık aylarında Bugün dokuz Kasım'da yapıyorum bu çekimi. Yani hatta elli günde yüz adet satılması öngörülüyor. Şimdi bir ışıktan kalkış yapıyorum. Hazır mısınız? Of of of. Şurada da virajımız var. Çok güzel bir performans. Gerçekten performans canavarı adını hak eder bu otomobil. Bakın. Of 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 of. Nasıl sollamaya çıkabiliyorsunuz? Yani bu hızları, bu performansı nerelerde gerçekleştirebilirsiniz bilemiyorum ama yani inanılmaz atak. Yani ışıkta Ferrari'lerle kapışabileceğiniz ve hatta onları geçebileceğiniz bir performans söz konusu otomobilde. Bir de ben demin launch kontrolü falan etkinleştirmedim. Şurada elimin altında. Launch kontrolle kim bilir neler yapabilirim. Şu hızlanma sırasında yüzümü bir göstermek istiyorum size. Of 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 of. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz hızlanma. Bu sefer launch kontrolle kalktım. Of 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 of. Harika. Bir de ara hızlanma yapayım, doyamadım. Gerçekten otomobile doyamadım. <laughs> Evet. Yüzümdeki bu gülümsemeyle bitirmek istiyorum videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.